Hayri. Hayri. Hayri kalksana.
Vallahi. Buyur müdürüm.
Ne yapıyorsun sen burada?
İçim geçmiş müdürüm ya. Yorulmuşum, içim geçmiş müdürüm ya. Burayı temizledim, şu, şu yatağı falan düzenledim ben müdürüm. Yatağı da gördüğüm ki <laughs> hemen uykum gelmiş yatağı gördüğüm gibi. Düzenledim ben her yerini düzenledim, tamam bırak.
İçeride müşteriler seni bekliyor. Sen gelmiş burada yatıyorsun.
Allah Allah.
Burası senin evin mi?
E, sen ne dedin? Bu da beni işe alırken ne dedin? Burası eviniz gibi gör demedin mi sen be? He?
Ya ben onu mu kastettim?
Neyi kastettin?
Oldu bir de hanımını da al gel.
Yok amanı getirme. Hı hı savrat deme be. Zaten evde yüzünü gördüğüm gibi dayanamayayım, bir dişten mi göreyim yani senin yüzünü?
Hayri, işine odaklan.
Aa. Hemen müdürüm. Hemen müdürüm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ağa hoş geldin. Gel buyur dayı.
Bu var, bunu vereyim sana. Ben şu, şu var, Rafık. Şu, şunu şey yapak, ben burada şey, bu da rahat yani bu da rahat, Rafık. Ondan sonra tek kişilik yatağımız da var, ben şurada. Burada komple hep, hepsi sen, ver, ver, hepsini sen verek, sen burada.
Beyefendi ben bir şey almayacaktım ki. Adres soracaktım.
Adres mi sorucum?
Evet.
Lan ne gezdirin o zaman beni sebepten ben Simon'un iti kimi? Düvende bakmadın mobilya kalmadı. Almayacaksan adres sorucum desene ben beni yorun ya. Almayacaksan alma. O da git. Neler alacağın mobilya ya da tövbe yarabbi ya.
Hayri Bey, siz müşteriyle nasıl konuşuyorsunuz öyle? O nasıl bir konuşma tarzıdır?
Ya bir şey almayacakmış, adres sormaya girmiş içeri. Söylesene oğlum. Düveni gezdirdim komple. Göstermedim mobilya, beyaz eşya kalmadı. Adres sorucum diye. Baştan söylese de ben niye gezdireyim sen de?
Olabilir. Daha sakin. Daha sakin bir şekilde konuşun.
Ama ben sinirliyim müdürüm. Ben yeni sinirli bir adamım. Bir de şeker var ya benden müdürüm. Bir anda geli geli be.
Hayri, eğer bir daha böyle bir şeyini görürsem seni direkt kovarım.
Tamam müdürüm.
Bu sondu.
Tamam sinirlenmeyeceğim. Artık sinirlenmeyeceğim müdürüm.
Evet, ne olursa olsun sinirlenmek yok. Ne olursa olsun güler yüzle karşılayacaksın.
Tamam.
Gülümseyeceksin. Evet.
Böyle.
Daha kibar bir şekilde.
<laughs> Böyle karşılayacağım. <laughs> E o zaman deli mi neyi bu derler? Daima gülüyor derler.
Demezler. Bu şekilde bak çok güzel.
Hı.
Ama eğer bir hatanı görürsem direkt kovarım.
Tamam.
Tamam, hadi işine dön şimdi.
Tamam.
Selam aleyküm. Abi dondurma var mı ya?
Dondurma mı?
He, dondurma.
Ne dondurması oğlum? Bakkal düvenim bura. Deli misin? Dengelek misin? Nesin ya?
Meybuz var mı?
La bak ağacın üstüne koyduğum gibi çalındırırım seni he. Ne bu ne geziyor burada?
Hayri Bey.
Meyvuz yok emmisi. Ee, meyve satmıyor biz. <laughs> Meyvuz yok. Karşıda bakkal var, oraya git. Karşıda bakkal. <laughs> Meyvuz işte. Meyvuzdan geldi. Buraya bakkal var. <laughs> Meyvuz veriyor yani. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Ali abi. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hayri.
Neydin ya hayır inşallah.
Ya ne etmesin karnı ağrısın Hayri. Bilin avrat yok evde. Bizde de makine bozuldu. Bulaşık makinesi. E, elimde de yıkayamayayım.
Ha.
Dedim Hayri'nin yanına gideyim dedim. Bir tane makine ayarlasın bize dedim ya.
Baş üstüne de. Ama şimdi makineyi tek başına alma dedim ben size. Şimdi biz bir kampanya başlattık. Ceyiz kampanyası. İçinde bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon, mobilyası, zigon sehpası, yatak odası, her şey var içinde. Komple alırsan daha ucuza gelir, ben sana söyleyeyim yani. Zaten senin eşyalar hep eski evde. Ben geldiğimde göreyim yani. Komple bir evi değişecek biz. Uygun bir şekilde de ben sana taksit yaparım.
Ya Hayri çok da borca sokma bize.
Yok Ali abi ya, az sokar borca yani. Sen gel ben halledeyim ya. Sen, sen gel benden hele, hele gel. Gel. Gel Ali abi. Şimdi burası çeyiz setimiz burada Ali abi. Bak buzdolabımız şu.
Hmm.
Çamaşır makinemiz bu. Bulaşık makinemiz de şurada. Bak bulaşık makinesi şey orada.
Hmm.
Televizyon şurada. Gel Ali abi. Gel, gel benden gel. Abi bu oturma grubu Ali abi. Bak. Ama yeni renk öyle ello cello değil ha.
Vallahi güzel Hayri ya.
Yok yok.
Kaliteli mallar.
Mal iyi. Mal iyi Ali abi. Devre iki yıl garantili bu. İki yıl garantili.
İyi güzel Hayri.
Bak televizyonu burada. Bak o yemek masası orada. Gümüşlü. Bak o burada yatak odası takımı. Ali abi gel. Gel bak.
Bir ona da bak Hayri.
Gel. Gel Ali abi. Bak iki kişilik Ali abi bu. Bak nasıl Ali abi?
Güzelmiş Hayri.
Vallahi bak rahat, ben mesela bazen işten kaçayım burada yatayım Ali abi. Bu yeni yumuşak bak. Bak ne, ne der şey dersen şey der Ali abi. Bu, bu şey. Bak. Bak Ali abi. Ali abi dedin ya.
Dedi Hayri.
Ben de mi deneyeceğim Ali abi?
Yok yatağa dedim Hayri.
Ya Ali abi gözünü seveyim senin ya. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Kafayı Ali abi sen senin halin hal değil ha. Valla sana vermelilik biz senin halin hal değil. Valla ben senin evine misafirliğe gelmeye korkuyorum Ali abi. Allah Allah. Alacağım mı bu adam? Ceyiz setimiz o Ali abi. Beyaz eşyamız da o.
Hayri.
Yani istersen bunların hepsini sana vereyim. Bak yüz bin kağıda kadar yapmış olduğum alışverişlerde Ali abi yirmi dört ay vade farksız sana şey yaparım, kolaylık yaparım.
Sıfır vardı yani.
Sıfır vade. Yani kaç gelse yirmi dört ayda ödeyin yani. Faiz farkı, faiz ödemeyin yani.
Hmm.
Biz değil Ali abi. Biz değil.
Şimdi Hayri tamam güzel. Mobilyalar da güzel.
Güzel. Allah var, güzel.
Eşyalar da güzel. Şartlar da güzel de Hayri.
Güzel.
Avrat olmadıktan sonra ben ne diyeceğim oğlum bunlara?
E onu da bulurum Ali abi sen isteysen. Yani evlenmeye niyetin varsa sen buluruz. Bir tane eli yüzü temiz şöyle helal süt temiz birini bulayım yani ben sana. Birini bulursam bu öteberlerin hepsini alacak mı?
Yani Hayri avrat olursa alırım. Yeni avrat olursa yeni eşya alırım değil mi?
Ha.
Çeyiz bak adı üstünde çeyiz seti.
Ha.
Tamam bir tane var Ali abi. Tam senlik bir tane var. Dur hemen arayayım da gelsin. Tam senlik. Ben onu çağırayım hemen, sen şunların şeyini yap. Ödemesini falan ayarla hemen bunları. Ben sana hemen tam senlik bir tane buldum Ali abi. Sen, sen dur geleyim hemen.
İnşallah bulduğu avrat da güzeldir. Oh.
O, tamam. <laughs> Nasıl Ali abi? İyi, iyi değil mi? Güzel değil mi?
Güzel de laf mı Hayri? Maşallah subhanallah. Sarışın bombayan sevdiğim. Hayri sen eşyaları eve gönder.
Bacanak!
Hı, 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 hı.